Futbol Plus'tan herkese mutlu günler. Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın transfer gündemini konuşacağız. Taner Karaman, nerelerdesin? Özlettin kendini.
Çok, değil mi sevgili Çiğdem? Yaklaşık on dakika önce A Spor yayında birlikte ayrıldık. Şimdi farklı bir formatta dijitalde beraberiz. Söz Sizde de daha fazla sosyal medyaydı.
Hı hı.
Şimdi YouTube'da transfer gündemini konuşacağız seninle.
Yayın saatlerini benim yayın saatlerime göre ayarladığını düşünmeye başladım artık.
Nasılsın? <laughs> Kendimi joker adam yapıyorum. Konuklarımızda bir problem olursa hemen oraya ben dalıyorum.
Peki, e, şimdi tabii transferde, e, gelişmeler var, e, sevgili izleyenler. Biz Fenerbahçe ve Galatasaray kısmını konuşacağız. Biz yayındayken A Spor'da Trezeguet, e, transferi açıklandı Trabzonspor adına.
Evet.
Beklenen de bir durumdu. Hızlı başladı değil mi takımlar?
Çok. Yani bu hızlı başlanmışlık bence, eee, geçtiğimiz yılki Trabzonspor'un, eee, hızlı başlayıp iyi bitirmesiyle alakalı gibi geliyor Çiğdem. Çünkü Trabzonspor sezona çok hızlı bir şekilde girmişti. Transferleri bitirdi ve bu kadar hazır bir takım olmasının etkisiyle birlikte, eee, sezonun başlangıcında özellikle çok güzel puanlar topladı ve bu sezon sonuna kadar neredeyse istedikleri gibi gitmelerine neden oldu. Şu anda takımlar için bence önemli bir model Trabzonspor ve şu anda o modelden gidiyorlar. Transferleri hızlı hızlı bitirip kampları yetiştirmeye çalışıyorlar. İşler yolunda gidiyor. Ee, evet, yani işte William Carvalho gibi, e, bazı oyuncuların süreçleri, işte, e, Weghorst yine Beşiktaş'ta beklenen isimlerden bir tanesi. E, bazı beklenen isimler var, son aşamaya gelmiş oyuncular var, rekabet de var.
Hı hı.
E, ama transfer dönemi daha tam anlamıyla yoğunlaşmadı bile neredeyse.
Evet, daha da hareketlilik artacak diyorsun biraz. Takımlar sanki dediğin doğru. Trabzonspor'un transfer politikasını, e, örnek alıyorlar. Carvalho'yu konuşalım arkadaşlar. Önce onunla başlamak istedik. Fenerbahçe ile Betis pazarlığı kızıştı diyor bir kaynak İspanya'dan.
Hı.
Ee, başka bir kaynakta Pellegrini ta- takımda tutulmasını istedi diye yazmış.
Doğru.
İspanya'dan şimdi farklı haberler var. Hangisi doğru acaba? Mutlaka araştırmışsındır.
E, şöyle, evet, yani bu kadar fazla oyuncunun talep görüyor olması, Pellegrini'nin keza işte oyuncunun kalmasını istiyor olmasının sebebi, birincisi oyuncu çok opsiyonel bir oyuncu Çiğdem. Yani, e, Betis'in on altı milyon euroluk bir yatırım yaptığı bir isim. İkincisi sağ stoper, sol stoper, merkez orta saha, hatta dönem dönem daha da ön tarafta oynayabilen bir isim. Bu teknik anlamda teknik adamın işini kolaylaştıran bir unsur ve bunun da yanında bir de önemli bir deneyimden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani müsabaka anlamında da sahaya çıktığı kupalarına baktığımız zaman da mesela bir Avrupa Nasıl kazanmışlığı var Portekiz milli takımıyla. Uluslar Ligi şampiyonluğu var. Portekiz Kupası şampiyonluğu var.
Hı hı.
Ee, ve buna benzer aslında bir de ikincilikleri vesaire de dahil edersek çok önemli bir deneyim. Yani otuz yaşında, e, ve bu kadar önemli bir deneyimi kadro tutmak istemesi de Betis'in bir yerde anlayabiliyorum. Aynı zamanda Jorge Jesus'un da, e, bu oyuncuyu istemesinin en büyük sebebi de oyuncuyu yakinen tanıyor, çok iyi tanıyor ve bu kadar iyi tanıdığı bir oyuncuyla da çalışmak istiyor ve Jorge Jesus'un özellikle, e, Portekizce bilen bir oyuncu istemi-, istiyor olması sebeplerinden bir tanesi de kendisinin İngilizce konusunda çok iyi düzeyde olmamasından kaynaklanıyor. Burada William Carvalho, e, Portekizce biliyor. Jorge Jesus tanıyor. Bunun yanında, e, opsiyonel bir oyuncu. Trab-, şu anda Fenerbahçe'nin özellikle savunma hattında stoper bölgesindeki her ne kadar Kim Min-jae takımda kalıyor gibi gözükse bile, Szalai takımda kalıyor gibi gözükse bile çok geniş bir maratondan bahsediyoruz ve burada, e, merkez orta sahada hatta, yani bunu sadece stoper olarak düşünmeyelim. Gustavo'nun düşük olan performansından dolayı William Carvalho ismi ön tarafta da takımı çok rahatlatacak Çiğdem. O yüzden de, e, Fenerbahçe asıl ihtiyacı olan kısım gibi gözüküyor. Galatasaray'ın da teklifi var. Ancak Carvalho'nun açıkçası Galatasaray ile Fenerbahçe arasında kalıp ben Fenerbahçe'yi tercih edeceğini düşünüyorum.
Hı.
Eğer ki iki takım arasında kalacaksa. Çünkü çok fazla Fenerbahçe'ye çeken taraf var oyuncuyu.
Evet, hangi takımın daha çok ihtiyacı var desem peki?
Ee, Fenerbahçe'nin ihtiyacı var.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe'de, e, evet iyi bir savunma hattı var. İzleyenlerimiz de muhtemelen aynı fikirdelerdir diye düşünüyorum. Gerçekten de işte Serdar, Kim Min-jae, e, Szalai gibi çok güzel bir işte stoper hattı var. Ancak, e, merkez orta sahanın geçirgenliği kısmında bir dokunuşa ihtiyacı var bu kadronun. William Carvalho bu noktada iş yapabilir gibi gözüküyor Çiğdem.
Peki, dediğin gibi Jesus'un da ön libero'da zaten ilk tercihiymiş. Ee, siz de sevgili izleyenler bize görüşlerinizi yazın Carvalho ile alakalı olarak. Bu bölge için şimdi uğraşıyorlar. Carvalho evet ilk sırada, alternatifleri de var Taner.
Evet.
Vinicius Souza'yla Willian Arao ismi ön plana çıkmış durumda. Herhalde Carvalho olmazsa bu isimlere mi yoğunlaşacaklar? Ne dersin?
Ee, bir transfer gelecek oraya Çiğdem. Bu ismin kim olacağı kısmını zaman gösterecek. Çünkü şu anda yoğunlaşılmış bir şekilde Carvalho çalışmaları devam ediyor. Bunu biliyoruz. Fakat, e, tabii ki de Fenerbahçe'nin B planını hazırladığını düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz yıllara göre daha kontrollü giden bir Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin oyununa baktığımız zaman, transfer planlamasına baktığımız zaman, e, Jorge Jesus'un Transfer listesini bitirmeye çalışan bir Fenerbahçe var. Ki burada işte son adam pozisyonunda Seferovic ismi çok konuşuldu. Seninle de hatta bir programımızda bahsetmiştik. Seferovic yine Fenerbahçe'nin şu aşamada değil, hücum hattında Samatta, Serdar Dursun gibi, Valencia gibi isimlerden, Berisha gibi isimlerden performans alamayacağını düşünürse Jorge Jesus, kamp döneminin sonuna doğru, yani ilk dönemin sonuna doğru golcü transferi için adımın atılmasını isteyecek. Ve mevcut oyunculardan bazılarından ya da birinden vedalaşılacak ve bu bölgeye de bir golcü gelecek.
Hı hı.
Burada da konuşulan isim Seferovic. Seferovic'in konuşulmasının en büyük sebebi de Jorge Jesus'la Benfica'da çok sayıda maça çıkmış olması.
Evet, peki. Bakalım ne gibi gelişmeler yaşanacak ama biraz o pazarlık kızışacak gibi gözüküyor. Ee, rakamları hiç okuyabildin mi? Yani bu görüşmeler acaba sadece sözlü bir temas halinde mi şu anda? Rakamlar var mı hiç konuşulan, yazılan, çizilen?
Rakamlar sevgili Çiğdem, henüz rakamlar yok. Çünkü çok hani, rakam paylaşılmadan işler ilerliyor.
Anladım.
Fenerbahçe'de özellikle bunları çok fazla zaten izleyenlerimiz de eminim e, duymuyorlardır, merak ediyorlardır ama rakam paylaşılmıyor. Fenerbahçe'nin geride kalan sezonlarında da zaten biten transferlerin rakamlarının ne olduğunu kolay kolay öğrenemiyorduk. Kamuoyu aydınlatma platformuna bu anlamda açıklama yapmamayı tercih ediyor Fenerbahçe. O yüzden de rakamlar çok da net değil şu aşamada.
Hı hı.
Bunu Portekiz medyasından muhtemelen duyarız ancak.
Peki yeni günde Sörloth haberlerini okudun mu?
Evet, çok fazla var. Farkında mısın? Bütün gazetelerde Sörloth'un adı geçiyor yeniden.
Bugün daha geniş puntolarla yazılmış. Şöyle Fotomaç gazetesini açtım önümde mesela. Onlar çok geniş yer vermişler. Mariano Diaz'dan evet haber bekliyor Fenerbahçe, Taner. Ama Sörloth için de e, Leipzig'le bir temas olmuş. Hatta masaya oturacaklarmış tekrar. Daha önce bir görüşme olmuştu. Diaz'a önerilen ücret artmış e, arkadaşlar. Onu söyleyelim. Gelen bilgiler öyle. Biraz konuşalım istersen Sörloth'u. Ne kadar gerçekçi?
Yani Sörloth ismi, birincisi Sörloth Fenerbahçe'ye gelmek istiyor diye biliyoruz. Bu konuda bilgiler geliyor.
Hı hı.
Sörloth evet Türkiye'ye sıcak. Beşiktaşlı adının geçmesinin sebeplerinden bir tanesi de Sörloth'un bu transfere kapıları kapatmamasıydı. E, ve Fenerbahçe'nin bütçe anlamında biraz daha üst bütçelere çıkabiliyor olması, Şampiyonlar Ligi potasında olması, net bir son adam pozisyonunda bir oyuncu arayışında olmasından dolayı Fenerbahçe'ye yönelik bir Sörloth adımı e, sıcak şu anda. Temaslar kuruldu ki bugünkü haberlerde de e, okuduğunu zaten ifade ettin az önce. Okun, gelen bilgiler doğrultusunda da onu söyleyebiliyoruz. E, Sörloth'la ilgili temaslar kuruldu. Zaten menajeri de Türk kulüplerini bu anlamda yokladı ve Sörloth için de Fenerbahçe şu anda Jorge Jesus'un e, olumsuz rapor vermediğini Fenerbahçe muhabiri arkadaşlar söylüyorlar.
Hı hı.
Olumsuz rapor vermedi ancak beklenilen şey birinci kamp dönemi içerisinde mevcut hücum adamlarından performans alınabilip alınamayacağının Jorge Jesus tarafından rapor edilmesi bekleniyor.
Şöyle, Alman ekibi on on iki milyon euro bonservis talep ediyormuş Taner, onu söyleyelim. Ee, teknik direktör Domenico Tedesco da Poulsen'in sakatlığı sonrası Sörloth'u tekrar antrenmanlarda izleme kararı almıştı. Şimdi oradaki durum da önemli tabii. Onlar gözden çıkaracaklar mı?
Hı hı.
Ama çıkaracaklarsa Fenerbahçe talip gibi gözüküyor. Konuşulan rakamlar ne olur oyuncu ücreti üzerinde?
Yani birincisi Sörloth'un üç milyon euro altı bir rakama geleceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Bu üç milyon euro bonuslarla olur, başka şekilde olur ama bir şekilde, e, bu rakamlarda sonradan pozisyonda Seferovic olsa da, Sörloth olsa da Fenerbahçe'nin üç milyon euronun üstüne çıkması gerekecek gibi gözüküyor. Neden gerekecek?
Hı hı.
Birincisi bu tarz oyuncular transferleri gerçekleşirken öncelikli olarak karşılarına maaş tablolarını alıyorlar. Ve sen burada, e, işte Gustavo örneğin dört milyon euro ya da buna benzer bir Valencia keza benzer bir şekilde yüksek rakamlar ödediğiniz zaman bu oyuncular da gelirken maaş skalasının altında kalmak istemiyorlar.
Hı. Evet.
Bu nedenle de, e, üç milyon euro altı bir rakama Sörloth transferinin, Seferovic transferinin maaş olarak bitmesi çok mümkün gözükmüyor.
Peki hangi isim daha uygun gözüküyor sence? Fenerbahçe deyince Jesus'un oyunu, eldeki mevcut kadro, işte Seferovic'i konuştuk, Sörloth dedik. Diaz'ı da istiyor aslında taraftarlar. Hangisi en uygun santrafor gibi gözüküyor?
Ben Sörloth ve Seferovic arasında aslında kalıyorum Diaz'dan ziyade.
Neden?
Ee, şu nedenle aslında Seferovic Jorge Jesus'un dinamiklerini bilmesinden kaynaklı. Sörloth ise bu ligin dinamiklerini biliyor olmasından dolayı.
Anladım.
O yüzden de ben ikisi arasında kalıyorum. Tabii ki burada tercih konusunda Sörloth'a onayının verildiğini biliyoruz.
Hı hı.
Eee, Jesus tarafından. Fakat diğer taraftan da, eee, hiç kimse şuna karşı çıkmıyor açıkçası. Eee, ne derler? Sörloth konusunda onay geldi. Seferovic kısmında da Seferovic tarafını, Benfica tarafını, eee, Jesus'un yokladığını biliyoruz. Bu Record gazetesinin manşetine kadar düşmüştü.
Hı hı.
Hatta Jesus gelmeden önce bu konuda manşetler olmuştu. Oradan izlemiştik.
Bu arada izleyenler de yazsınlar. Kimi takımınızda ön bölgede görmek istersiniz arkadaşlar? Listede birçok isim var. Bizlere yazın sizler de. Ee, Seferovic diyenler tabii ağırlıkta şöyle bakıyorum, e, gelen mesajlara. Mariano Diaz nasıl?
Çok hızlı uyum sağlayabilir Çiğdem. Yani Seferovic, Seferovic takıma direkt olarak uyum sağlayabilir. Bunun en büyük nedeni de, e, bütün, e, organizasyonda Jesus'un ne yapacağını biliyor.
Hı hı.
Yani Jesus gidip de tekrardan bazı şeyleri anlatmak zorunda kalmayacak Seferovic gelirse.
Mariano Diaz ligimize uygun değil bence. Gelirse hayal kırıklığı olur demiş Aykut Aksoy'un yorumu.
Yani bunu çok tartmak mümkün değil ama tabii ki saygı duyuyorum. Yani böyle düşünmek de çok anormal değil.
Hı hı.
Çünkü bazı oyuncular bizim ligimize uyum sağlamakta çok zorlanıyorlar.
Tolga Göktürk demiş ki sana Aboubakar neden gündeme gelmiyor diyor.
Eee, ben Aboubakar'ın, eee, şu anda Fenerbahçe transfer gündeminde Sörloth'un çok gerisinde kaldığı kanısındayım.
Hı hı.
Sebepleri var. Nedenlerden birincisi, evet, sakatlanma bir opsiyon, sıkıntılardan bir tanesi. İkincisi Beşiktaş'tan ayrılık süreci. Arap Yarımadası'ndan ciddi bir teklif alınca şampiyonluğa giden Beşiktaş'ı yüzüstü bıraktı Aboubakar.
Hı hı.
Yani ona yapan Fenerbahçe'ye de yapar düşüncesi de aynı zamanda hakim olduğu kanısındayım. E, çünkü oyuncu bir maç daha oynasa kontratı uzayacaktı.
Evet.
Bonservissiz bir şekilde Arap Yarımadası'na gitmek için zorluk yaşamamak adına sakatım dedi.
Hı hı. Hatırlıyor musun o dönemi?
Buradan da evet, yani Turgay Demir'in kulakları çınlasın.
Hı hı.
Turgay Demir'in ilk kamuoyuyla paylaştığı bir detaydı bu. Sonradan gerçek çıktı, e, bu istihbarat.
Evet.
Ve şu anda Fenerbahçe'nin Aboubakar'a karşı seviyeli yaklaşmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Çiğdem.
Peki Belotti ve Gabigol'de durum nedir demiş Kenan. Ee, Gabigol gelecek bence diyor Faruk da.
Belotti serbest kaldı.
Nasıl?
Belotti serbest kaldı diye biliyorum şu anda. Bugünkü gazete
Serbest kaldı aynen. Torino'yla değil mi? Sözleşmesi vardı, bitti.
Yani serbest kaldı. E, Gabigol'de sıcak temaslar var.
<unintelligible>
Ama yine Gabigol de dahil olmak üzere, Sörloth da dahil olmak üzere beklenilen şey Jesus'un istiyorum, istemiyorum.
Evet.
Yani golcü gerekiyor, gerekmiyor demesi bekleniyor. Çünkü Fenerbahçe'nin şu an öncelik hatları, e, sol ayaklı bir sol bek arıyorlar.
Hı.
Ferdi sağ ayaklı bir sol bek. O yüzden de aslında sol bek bile değil, devşirme. Bu yüzden de bir sol ayaklı sol bek istediğini, e, ifade ediyor, e, Jesus.
Evet.
Bunun en büyük nedenlerden bir tanesi sol ayaklı sol bek olmadığınız zaman o sağ ayaktan sol ayağa topu geçişlerinde bile sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Top kayıpları yaşayabiliyorsunuz, zaman kaybı yaşayabiliyorsunuz. Ve bu tarz, e, rakibi karşılamada yaşadığınız problemlerde de yine çok ciddi ataklar vermenize neden olabiliyor pozisyonlar.
Doğru. Belotti ile ilgili şunu da paylaşayım arkadaşlar. Ee, Roma, Milan, Monaco gibi tabii takımlar da talipmiş. İtalyan basınında yer almıştı. Önümüzdeki günlerde biraz daha netleşeceğini düşünüyorum bu transferin. Yurt dışı basını evet meşgul ediyor ama biraz rakipleri güçlü gibi Belotti. İhtimal zayıf gibi. Ne dersin?
Yani, e, iyi bir oyuncu.
Evet.
Mevki olarak baktığımız zaman Fenerbahçe'nin aslında ihtiyacı olan net bir santrfor oyuncusundan bahsediyoruz. Ben ihtiyacı olduğunu şu an için tartamıyorum ama yine de son adam pozisyonunda böyle bir oyuncu ihtiyaç var. Daha önceki geçmiş kariyerine baktığımız zaman işte Torino'da sekiz nokta dört milyon euroya transfer olmuştu Torino iki bin on beş on altı sezonunda. O sezondan bu tarafa çok uzun süredir takımda kaldı ki ondan önce de Palermo'ya bir sene önce beş buçuk milyon euroya transfer olmuştu, e, Belotti ve sonrasında şimdi yedi yılın ardından Torino'dan ayrıldı.
Hı hı.
Ve bu ayrılığın sebebi ise, e, yeni bir macera araması. Bu macera Türkiye olabilir.
Evet.
Çünkü Türkiye olabilmesinin bence en büyük kaynaklarından bir tanesi. Ben Belotti'ye şu anda Şampiyonlar Ligi düzeyinden bir takımın teklif getireceğini çok düşünmüyorum. Belotti bu anlamda Fenerbahçe'yi bir fırsat, kendisini tekrardan Devler Ligi'ne atma şansı olarak görebilir sevgili Çiğdem.
yirmi sekiz yaşında sanırım, değil mi?
Ee, yirmi sekiz yaşında, bin dokuz yüz doksan üç doğumlu. Kariyer istatistiklerinden de bahsedeyim Çiğdem.
Hı hı.
üç yüz doksan maçı var kariyerinde. üç yüz doksan maçta yüz elli sekiz gol attı, otuz beş asist yaptı. Aslına bakarsan neredeyse, e, iki maçta bir skora katkı yapan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu bence çok kıymetli ki Serie A'daki performansı aslında onu öne çıkartan. Serie A'da da iki yüz yetmiş tane maçı var Belotti'nin. Bu iki yüz yetmiş maçta yüz altı gol attı, yirmi yedi asist yap-, yaptı.
Hı hı.
Yani, e, Serie A gibi zor bir ligde, fiziksel güç gerektiren bir ligde, bu kadar fazla, e, aksiyonun, faulün, bence rekabetin son dönemlerde iyice arttığı bir ligde, e, yüz altı gol, yirmi asist, yirmi yedi asistlik bir performans çok hatırı sayılır ve çok önemli bir istatistik.
Değil mi? Büyük bir katkı. Şimdi Avusturya Hı.
Bunu şunu özür diliyorum. Yani Belotti'nin kariyeriyle ilgili son adam pozisyonu dedik ama Belotti dönem dönem orta sahanın merkezinde, daha doğrusu orta sahanın ortasında oynadığı maçlar da var. Yani Fenerbahçe burada Belotti'yi sadece son adam olarak bile değerlendirmeyebilir.
Anladım. Yani faydalı bir aslında transfer olur senin anlattıklarına baktığımda. O sonuca varıyorum. Bakalım neler yaşanacak.
Evet.
Ee, Avusturya kampı da başlıyor Fenerbahçe'nin arkadaşlar. Kanarya ikinci etap için Graz'a gidecek. Onu söyleyelim. Ee, son durumunu sormuşlar çalışmalardan. Durum böyle. Şimdi biz gelecekleri konuştuk ya, gideceklerle ilgili de ben yorumunu merak ediyorum. Yine bir haber var transfer çalışmalarıyla alakalı.
Evet.
Pelkas'a dört, Tisserand'a üç, Zajc'a, e, altı milyon euroluk teklif varmış İtalya'dan arkadaşlar. Ayrılıklar kapıda mı?
Eee, kapıda gibi gözüküyor ama bu kapıda olan ayrılıklar işte, eee, bu isimler mi olur yoksa kadrodaki yabancı sayısının fazlalığından dolayı işte Kolker gibi isimler mi olur dersen ben biraz da bu taraftayım. Yani, e, Fenerbahçe'nin ciddi bir yabancı sayısı var ve transferde öncelikli olarak düşündüğü isimler yabancı oyuncular ve kadroda bazı isimlerle vedalaşılması gerekiyor.
Hı hı.
İşte bunlar kimdir? Kolker, Meyer ya da buna benzer oyuncular.
Hı hı.
Ve burada Kim Min-jae kalacak gibi gözüküyor. Szalai kalacak gibi gözüküyor. Bu kadroda e, Tisserand'a bir de teklif var. Udinese'den burada bir teması oldu Fenerbahçe kulübüyle ama yine burada da belirleyici olacak nokta, e, savunma hattına bir takviye gelecek mi?
Evet.
Ona göre, e, savunmadan bir isimden vazgeçilecek ya da edilmeyecek.
Ama bu saydığım isimlere de gelen rakamlar fena değil ya. Ne diyorsun?
Rakamlar çok güzel ama şunu hesaba katmak lazım. Şimdi Zajc'ı gönderdin. E, Zajc'ın gönderdikten sonra Zajc'ın yerine bir adam alacaksan bu rakamları alamayacaksın ki o kalitedeki.
Doğru.
Bir de altı milyon değil, Zajc için on milyon euro istiyormuş Fenerbahçe.
Çok normal. Dedi-, dediğim hesap kitaptan dolayı.
Hı hı.
Yani a-, adamı sattıktan sonra boşluğunu dolduramadığın zaman satmanın ne anlamı kalıyor?
Doğru söylüyorsun. Ee, Pelkas'a dört milyon euro, Tisserand'a üç milyon euroluk bir teklif varmış. Lemos, Kolkır, Samatta'ya da tekliflere göre biraz, e, gidişat belirlenecek.
Hı hı.
Satacak ya da kiralayacakmış. Bir de şunu soracağım. Luis Gustavo da yüksek maaşa sahip bildiğim kadarıyla. O da, e, dengeler açısından bir sıkıntı, e, yaratıyor. Botafogo'nun ilgisini okudum. Ne kadar gerçekçi, gitmeli mi sence? Artık misyonu tamamladı mı?
Gitmiyor ama. Yani oradaki durum da şöyle, e, adam gitmek istemiyor. Yani Botafogo, yani oyuncu Fenerbahçe'den dört milyon euro kazanıyor.
Hı hı.
dört milyon euronun
Bir yıllık kontratı var şu anda herhalde.
bu parayı da almak istiyor. Ve Botafogo verdiği rakam ise Botafogo'nun iki milyon euro.
Hı hı.
iki milyon euroluk rakam farkını, e, kaybetmek istemiyor.
Evet, doğal olarak yani.
Bu yüzden de ayrılmıyor. iki milyon euro da az bir para değil. Eminim izleyenlerimiz de bu konuda yer yer hak verecektir. Fenerbahçe bence burada, e, Gustavo'dan verim almanın yollarını bulması lazım ama Gustavo'nun da çok ağır kaldığını, e, ve bu ağır oyununun son birkaç yıldır Türkiye'de karşılığının çok olmadığını söyleyebiliriz.
Ee, ağzına sağlık. Biraz da Galatasaray'ı konuşalım mı? Gündemi konuşalım istersen.
Tabii ki, nasıl istersen.
Yine onların transfer çalışmalarına bakalım. Ee, on numara takviyesi için şimdi bir, bir takım çalışmalar varmış. üç aday sayacağım sana. Bunlardan bir tanesi İspanyol medyasına göre Taner. Real Madrid'de sözleşmesi biten Isco. Galatasaray'a gelme ihtimali yüksek deniyor. Yunan basınına baktık arkadaşlar. Onlar da Olympiakoslu Fortune istiyorlar. Hatta Yunan kulübüyle Fenerbahçe bir görüşme yapmış, onu söyleyelim. İki yıllık sözleşme, senelik bir nokta dört milyon euro veririm demiş. Ee, üçüncüsü de Cagliari'nin on numarası Joao Pedro gündemdeki isim. otuz yaşında. İtalyan kulübüyle bir görüşme olmuş. Duyumlar böyle. Detayları da sende tabii. Isco ile başlayalım.
Yani, e, şu anda Fenerbahçe'nin list-, pardon Galatasaray'ın listesinde Isco var mı dersen ben Fener-, Galatasaray'ın listesinde Isco'nun olduğunu en azından sıcak temas evet var ama transferin bitme olasılığı ne seviyede dersen çok yüksek olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Neden?
Sebeplerinin başında ise gerçekten de, e, maliyetli bir transfer ve bu mali tablo birazcık, e, Galatasaray'da iç dengeleri bozabilir.
Hı hı.
Bozabilir.
Hangi seviyeler mesela?
Öyle.
Konuşulacak seviyeler o zaman.
E, ya, <clears throat> çok özür diliyorum. Hangi seviyelerden kastım da şu. Galatasaray şu anda üç dört milyon eurolar verme ihtimali yok bir oyuncuya.
Hı hı. Çok
O yüzden de bu seviyeye çıkmak istemeyecektir.
Peki diğer isimler?
Yani diğer isimler konusunda da yine Galatasaray'ın beklediği şey sponsorluk anlaşmaları. Biliyorsun ki bir havayolu şirketleriyle bir anlaşmaları olmak üzere, eee, ve şu anda bu anlaşma olursa eğer finansal anlamda biraz daha rahatlayacaklar ve bundan sonrasında o sponsorluk anlaşmalarından gelen bütçeyle aslında bu Isco gibi transferlere yönelebilecekler gibi gözüküyor.
Evet. Peki, e, peki öncelik neresi olmalı diye sorayım. Şimdi kaynak yaratması gerekiyor oyuncu alması için. Eldekilerden bazılarıyla yolların ayrılması da gerekiyor.
Hı hı.
O kaynaklar ilk nereye harcanmalı diyeyim o zaman. Ben on numara mevkisinden bahsetmiştim.
Biraz savunma. Özellikle Marcao gidecekse eğer. Çünkü Marcao'nun gitme ihtimalinden bahsediyoruz.
Gidecek mi?
Eğer Marcao gidecekse eğer, eee, özellikle Marcao gerekebilir. Marcao'ya gerekebilir. Yani Marcao'nun pozisyonu dolduramadığın sürece de Marcao'yu göndermek de ayrı bir problem. Ama tabii ki de Marcao kendisi gitmek istediği için mutlaka gerekecektir.
Hangi seviyeler olmalı peki?
Eee, yani burada Portekiz Ligi sonuncusundan geldi Marcao sevgili Çiğdem. Portekiz Ligi sonuncusundan geldiği için o dönem ne işi var Portekiz Ligi sonuncusunun, e, takımın stoperinin, e, Galatasaray'da deniyordu.
Evet.
Geldi. Çok önemli işler yaptı. O yüzden de şu aşamada ben açıkçası, e, scouting transferine daha çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Yani seviye transferinden ziyade.
Hı hı. Şimdi Hadzi Ahmetoviç'i de konuşalım o zaman.
Tabii ki.
Orta sahaya takviye. Bosna Hersekli ön libero.
Burada maliyetler aslına bakarsan. Yani, yani burada, e, oyuncuyla ilgili karşı tarafın, Konya tarafının istediği rakamın, e, yüksek olduğu fikrindeyiz.
Ne kadar?
Bilgisi var en azından. E, buradaki konuşulan rakamlar içerisinde bir üç beş milyon euro arasında bir rakamdan bahsediliyor. E, ben Konyaspor'un eldeki mevcut oyunu içerisinde oyuncunun rolünün çok yüksek olduğu düşüncesindeyim. O yüzden de muhtemelen bırakmak istemeyeceklerdir Çiğdem.
Peki. Morutan kiralanıyormuş. Duydun mu?
Evet, Morutan'ın kiralanması zaten gündemdeydi. Muhtemelen, e, kiralanacak ve anlaşma, e, nereye olacak, hangi kulüp olacak bilmiyoruz ama Anadolu'dan çok fazla talebin olduğunu biliyoruz Çiğdem.
Aynen. Terim ve Torrent dönemlerinde hatırlarsınız kendisini gösterememişti arkadaşlar.
Aynen.
Ee, Ankara yolcusu deniyor. Ankara Gücü'nün ilgilendiğiyle ilgili şimdi birkaç haber.
Ankara'da bütçe, ciddi bir bütçe var Ankaragücü'nde. Onlar da biliyorsun en son, e, önemli transferler yaptılar.
Evet.
Jesebit getirdiler Real Madrid'de de oynayan daha önce. E, o yüzden ciddi bütçeler veriyorlar.
Hı hı.
O bütçelerle birlikte Morutan'a da bir rakam verebilirler gibi geliyor bana.
Galatasaray üç buçuk milyon euroya transfer etmişti Taner. Ee, ilk on birde oynama garantisi istiyormuş bu arada Ankaragücü'nden.
Kiralanacak. Ee, yani Ankaragücü'nden bu garantiyi Galatasaray istemesi lazım aslına bakarsanız ama Ankaragücü bunu ne kadar verebilir? Biraz ben on bir garantisi istemenin kulüpleri biraz ne derler? Hani küçük görmek olarak adlandırıyorum. Yani ilk on bir garantisi ist-, nasıl bir lükstür bu?
Bu benim
Ya evet, bana da çok saçma geliyor. Neye göre yani? Sonuçta hani rakibe göre bir taktik uygulayacaktır.
Diğer oyunculara büyük saygısızlık Çiğdem.
Eldeki kadroya göre. Aynen öyle.
Düşünsene yani büyük bir saygısızlıktan bahsediyoruz.
Çok Ben de biraz saçma buluyorum. Doğru söylüyorsun ama Morutan kiralanacak gibi gözüküyor. Ya hatırlıyor musun? Geldiği dönemde ya o kadar büyük beklentilerle konuştuk ki Morutan'ı. Çok övüldü yani. Ama neden olmadı Galatasaray?
E, çünkü geldi Çiğdem. Yani düşünsene, yani teknik direktör getiriyor seni Fatih Terim büyük bir istekle, arzuyla.
Tamam.
Bir proje için geliyorsun. Sonra teknik adam gönderiliyor.
Hı hı.
Futbol aklı gönderiliyor. Başkan da gidiyor. Hiçbir şey kalmıyor.
Doğru.
Bir kontratın, bir sen varsın. Bu kadar istikrarsızlık, bu kadar kötü bir düzen içerisinde Morutan'ın da performansının sallanması çok normaldi.
Evet. Ben şeyi de soracağım. Şimdi transfere biraz ara verelim. Ee, Arda Turan diyeceğim sana.
Tabii, ne istersen.
Sözleşmesi biliyorsun sona erdi. Teknik direktörlük için kolları da sıvadı. Güzel iddialı açıklamaları var. Hoşuma gitti açıkçası. İyi bir oyuncu. Çok kaliteli bir ayak ama zaman zaman biliyorsun çok da eleştirildi. Hataları oldu, yanlışları oldu ama teknik direktörlük için bu kadar istekli olması güzel bir şey bence. Ee, hatta Arda şeyle de konuşmuş, Fatih Hoca'yla. O da çok olumlu yaklaşmış. Hani, e, benim yerimi alabilecek tek kişi sensin gibi güzel bir ifade de kullanmış. Senin beklentin ne Arda'dan? Onu merak ediyorum. Önce onu bir konuşalım.
Yani Arda'nın, ııı, kariyerinde bir teknik direktörlük arzusu var. Eee, futbolcu olarak devam edilmeli mi dersen hayır, edilmemeli.
Evet.
Yani futbolculuk devrinin Arda için Galatasaray seviyesinde çok da olduğunu düşünmüyorum. Artık Arda'yla veda zamanı gelmiştir. Futbolun yönetim kısmında, eee, futbolcuyla yönetim arasında bir köprü vazifesi görsün vesaire gibi bir durum düşünülüyorsa da burada da yine Arda doğru isim midir? Sevilen bir karakter. Kendisiyle çalışmış teknik adamlar da hep aynı şeyi söylüyor. Eee, hocalar da aynı şeyi söylüyor. Mentörler de aynı şeyi söylüyor. Eee, sevilen bir isim. Öz disiplinini daha fazla koruması gerekiyor. Kontrollü olması ge- gerekiyor. İşte vukuatlarını biliyoruz. Tekrarlamak istemiyorum buradan.
Evet.
Eee, bunları yapmaması gerekiyor. Bunları yaparsa tabii ki problem. Ama ben şu aşamada Arda'nın, eee, futbolun içinde kalması ama bunu futbolcu olarak yapmaması gerektiğini düşünüyorum Çiğdem.
Efe Yiğit, Arda bir yıl daha devam etmeli futbola demiş ama aynı şeyi düşünmüyor Taner Karaman. E, bu arada T F F ikinci Lig'de mücadele edecek İskenderunspor biliyorsun.
Evet, düşünmüyorum.
Arda Turan'a transfer teklifinde bulunmuşlar. Hakan Bolat da bunu doğruladı başkan. Arda Turan Türk futbolu için bir değer. Camiamızın kapısı sonuna kadar Arda Turan'a açıktır ifadesini kullandı. Ee, ama transfer teklifi bu. Onu söyleyeyim. Nasıl bir yanıt verecek acaba? O merak konusu ama Arda artık futbolculuk kariyerini noktalıyor herhalde ya, değil mi?
Artık o da farkında sevgili Çiğdem. Yani kolay bir iş değil. Ha, açıklaması var biliyorsun. Gerekirse bir proje takım olursa T F birinci Lig'de falan bile olurum gibi. Bu Eyüpspor olarak falan da düşünüldü bir ara.
Hımm.
Çünkü Eyüpspor bütçe konusunda çok dert etmiyor kendisine bazı rakamları. Arda'yı Eyüpspor kadrosunda görür müyüz? Ya da bir işte oyuncu, sportif direktör ya da buna benzer bir rol bakarsın böyle bir karakter ortaya çıkar.
Olabilir. İyi bir teknik direktör olacağını düşünüyor musun?
Yani öngörmek kolay değil ya.
Arda Turan'ın. Öngörmek çok kolay değil. İyi örnekleri de var.
Yani Roberto Carlos bile öyle bir futbolculuk kariyerinden sonra teknik anlamda çok eleştirildi.
Örnek.
Yapamadı şu aşamada hala daha. Ee, o yüzden Arda ile ilgili bunu öngörmek kolay değil Çiğdem. Yani taktik anlamda
Ama olumlu örnekler de var mesela. İşte Okan Buruk Galatasaray'ın başına geçti.
var. Zidane.
E, Nuri Şahin'in başarılarını konuşuyoruz.
Zid-, Zidane var ama şöyle Çiğdem, Nuri Şahin Harvard'da eğitim aldı.
Emre Belözoğlu. Hı hı.
Kendini çok geliştirdi. Donanımlandırdı. Ee, diğer teknik adamlara bakıyorsunuz. Hep oyunun yeni anlayışlarına, modern yapısına uyum sağlayacak eğitimler aldılar. Geliştirdiler kendilerini. Arda da bunu yaparsa Arda da bir yere gelebilir. Neticede futbolu elit seviyede maksimum neredeyse oynamış bir isim ve bu aşamada da, e, teknik direktörlük konusunda da kendisini eğitirse o da bir yerlere gelebilir. Ama ben her futbolcunun ya da her iyi futbolcunun iyi teknik direktör olmayacağını düşünüyorum. Zaten örnekler de var. Teknik direktörlük ayrı bir bilgi birikim gerektiren bir şey.
Aynen öyle. Peki o zaman süremizin sonuna geldik herhalde. Eklemek istediklerin var mı? Yine transfer haberlerini konuştuk. İzleyenler aramıza katıldılar. Teşekkürler. Forma anonsu yapmadık. Bak sana bırakayım o işi o zaman bugün.
Futbol Plus'a abone olup bildirimlerinizi açıp videonun altına abone olduğumu yazarsanız eğer imzalı, Jorge Jesus imzalı Fenerbahçe forması, aynı zamanda da izleyen diğer takım taraftarlarımız varsa da onlar da kendi takımlarının formalarını kazanma şansı elde edebilirler.
Oo, çok güzel.
O yüzden de Futbol Plus'a abone olmayı unutmayın.
Peki. Teşekkür ederiz arkadaşlar sizlere katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Taner sana da teşekkür edeyim. Bugünlük vedalaşalım o zaman. Yine elbette görüşeceğiz. Hızlı bir şekilde devam ediyor çünkü transfer sezonu. Sıcak haberler var. Ağzına sağlık Taner.
Görüşmek dileğiyle. Çok sağ ol.
Görüşürüz.